Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz radyo P R danışmanı, sanatçı menajeri Mavi Küçükünal. Mavi Küçükünal, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Cengizhan Bey. İyi yayınlar diliyorum şimdiden. E, bu vesileyle de e, mutlu bayramlar diliyorum her ne kadar son günü de olsa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz biz de. Bayramımızı kutluyoruz. Ee, öncelikle sizin medya dünyasına giriş hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
E, tabii, ya gerçi biraz yaş çıkacak ortaya ama anlatayım seve seve. E, doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz e, İstanbul Bayrampaşa e, bir tane e, yerel radyoda e, on sekiz yaşında bir genç olarak çok heyecanlı bir şekilde e, bir girişim oldu. O şekilde radyo programcılığına başladım. E, aşağı yukarı yirmi iki senedir e, çeşitli radyolarda, çeşitli televizyonlarda zaman zaman görevler aldım. E, yani doksan dokuzda başladı aslında. E, tabii bilirsiniz, e, o zamanlar çok daha e, farklıydı. Çünkü internet yok, sanal e, dünya yok. E, kasetler vardı Cengizhan Bey, bilirsiniz. Yani biz kasetler üzerinden falan yayın yapardık.
Tabii.
E, daha sonra zaman içerisinde tabii radyo programcılığında e, sizin de tahmin edeceğiniz gibi birçok sanatçı dostumuz, sanatçı arkadaşımız e, oluşmaya başladı. E, işte bu son dönemlerde de e, yani yaklaşık bir on senedir sanatçı menajerliği, yaklaşık üç senedir de radyo P R e, işleriyle ilgilenmekteyiz.
Evet. Ee, tam da bu noktada tabii özellikle radyo P R anlamında ve sanatçı menajerliği anlamında çalışmalar yapıyorsunuz. Radyo P R'ı e, önemli bir konu.
Hı hı.
Son zamanlarda daha da öne çıkan bir konu. Bu anlamda sizce iyi P R'cının özellikleri nelerdir? Siz neleri öne çıkarıyorsunuz? Yaptığınız çalışmalarda neleri ön planda?
Hı hı, hı hı. Yani şimdi çok haklısınız. Radyo P R e, çalışmaları, e, daha doğrusu böyle bir meslek oluştu son üç dört senedir. Yani böyle bir iş alanı oluştu. Ve bundan on yıl önce hani P R dediğinizde, radyo P R dediğinizde daha doğrusu o ne derdik. Ama şimdi e, çok fazla rekabetin yer aldığı, e, çok fazla firmanın yer aldığı ve ciddi anlamda e, Bir iş potansiyelinin yer aldığı bir sürü çalışan insanlar var mesela bu şirketlerde, kendi şirketimde dahil olmak üzere. E, ya tabii e, çok fazla rekabetin olduğu bir sektör, e, çok fazla rakibiniz var. E, zorlukları da var, kolaylıkları da var ama e, yani sizin gibi insanlarla tanışıyoruz mesela. Bu çok zevkli yönleri de bunlar. E, ağınız çok genişliyor. E, işte çok fazla böyle e, dostluklar kurabiliyorsunuz. Ben mesela Türkiye'nin herhangi bir yerine gittiğimde şu an İstanbul'da ikamet ediyorum ama e, nereye gidersem gideyim hani deriz ya Cengizhan Bey, bir kahve içecek kapı mutlaka var. Yani radyolar var, e, işte ne bileyim basın kuruluşları var medya sektöründe özellikle. Ama e, her sektörde olduğu gibi çok fazla rekabetin olduğu, e, her şirketin, her P R firmasının kendine has çalışma koşulları var, kendine has çalışma şartları var. Yani açık konuşmak gerekirse herkes ekmeğinin peşinde koşuyor. Benim de bu şirketi kurarken eski bir P R danışmanı olarak bu şirketi kurduğumda şunu söylemiştim iki yıl önce Mavi Radyo P R için. Demiştim ki ben işime bakacağım. Ben kimseyi kötülemeden, kimse hakkında olumsuz bir şey demeden ben teklifimi sanatçılara sunacağım. Kabul ederler, etmezler, çalışırlar, çalışmazlar. Başka yerleri tercih ederler. Ona da saygı duyacağım dedim ve çok şükür ki iki senedir çok güzel isimlerle çalışıyoruz. Çok güzel bir ekibim var. Sizler de tanıyorsunuz. Ee, sevgili Nilay Arpaç, sevgili ortağım, e, sevgili Merve Hanım, sevgili Selin Hanım. Gerçekten e, inanın Cengizhan Bey, gece gündüz bu sanatçılar için uğraşıyorlar. Ekibime de buradan e, selam yollamak istiyorum böyle hepsine. E, gerçekten çok zor bir iş aslında. Çok stresli bir iş.
Evet. Tam da bu noktada o stresli yanlarına dair neler söylersiniz Mavi Bey?
Ya şimdi şöyle, e, insanların e, özellikle e, sanatçılarımızın, sanatçıların e, biraz böyle beklentilerle doğru orantılı gitmesi gerekiyor bu işin. E, yani biliyorsunuz günümüzde çok fazla sanatçı çıkıyor. Çok fazla yeni isimler çıkıyor. Yani bir e, o az önce bahsettiğim doksan sekiz yıllarından çok çok ilerilere geldik. E, yani sanatçılarla, aslında sanatçılarla çok fazla sorun yaşamıyorsunuz ama e, bütün çalıştığımız e, arkadaşlara, radyo programcılarına da buradan selam yollayayım. İşte orada bazen böyle teknik hatalar oluyor. İşte atıyorum bir radyo programcısı arkadaşım Türkiye'nin herhangi bir yerinde işte afişi beğenmiyor ya da yayını iptal ediyor. E siz sanatçıya söz vermiş oluyorsunuz. Sanatçı ona göre hazırlığını yapmış oluyor. E, e, bu sefer arada kalıyorsunuz. Bu sefer E, sanatçı size şunu diyebiliyor, şunu söyleyebiliyor. Ya e, işte Mavi e, yayınım vardı bugün ama böyle şey olmaz ki, yayına beş dakika kala niye iptal oldu gibi gibi. E, yani çok fazla aslında problem yok bizim işte. Böyle çok ufak ufak sorunlar yaşıyoruz. Çok ufak ufak e, problemler içinde yer alıyoruz. O nedenle e, bazen böyle çok sıkıntıya düştüğümüz anlar oluyor ama genelde çok keyifli, çok e, sevdiğimiz işlerden bir tanesi işin gerçeği. Ama öyle derseniz ki hani inanılmaz sorunlar var mı? Yok. E, sorun olduğu zaman zaten ekip o yüzden var. İşte Nilay, Selin, Merve, bu insanlar e, hep beraber, ben de dahil olmak üzere. E, o yüzden varız ve sorun çözmek için varız. Sorunuzu çözemezseniz, sanatçıyı memnun edemezseniz e, hiçbir anlamı e, olmuyor işin gerçeği.
Evet. Tabii e, baktığınız zaman hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Dijitalleşme her geçen gün artıyor. Hatta bu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde de bu dijitalleşmeyi daha fazla hisseder olduk.
Hı hı.
E, eskiden işte e, tabii ki radyo dinleyicisi, televizyon izleyicisi, gazete okuyucusu gibi kitleler vardı.
Evet.
Bugün herkes internet kullanıcısı, yeni medyada da ciddi bir kitle var.
Hı hı. Hı hı.
Her sektörü, her alanı etkiliyor. Yani etkilemediği alanda yok gibi. Bu anlamda siz nasıl yorumluyorsunuz bu dijital dönüşümü?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Size olan etkisi nasıl? Neler söylersiniz bununla ilgili?
Şimdi Cengizhan Bey, dünya çok farklı bir yere gidiyor artık. Yani artık hayatımızda e, sosyal medya diye bir gerçek var. Artık hayatımızda Instagram diye bir gerçek var. E, artık hayatımızda işte Facebook diye bir gerçek var. YouTube diye bir gerçek var. Bütün piyasa e, hem benim sektörümde hem müzik sektöründe bütün piyasa bu dijitalin üzerinde ilerlemek zorunda. Biliyorsunuz artık C D'ler kalmadı. Hiçbir sanatçı C D basmıyor hemen hemen. E, çünkü her şey dijitale döküldü. Bunun çok olumlu yönleri var aslında. Ben her zaman sosyal medya için, dijital mecra için şunu söylüyorum. Doğru kullanıldığında inanılmaz bir güç. Mesela ben şu an sizinle dijital e, mecra üzerinden bağlanabiliyorum ve bu çok güzel bir şey. doksanlarda biz bunu yapamıyorduk ya da iki binlerin başlarında biz bunu çok yapamıyorduk. Ama bazen maalesef bunu doğru kullanamıyoruz aslında. Ee, işte yorumlar olsun, eleştiriler, evet eleştiri yapılsın, bana da yapılsın, e, size de yapılsın, bir sanatçıya da yapılsın ama o doz dediğimiz olay var ya, o dozu aşmaması gerekiyor. Ama dijitalin tek olumsuz yönü her isteyen her istediğini söyleyip yazabiliyor.
E, biliyorsunuz geçen gün Türkiye'nin gündemine de geldi bu. Ne dendi? Artık Instagram hesapları e, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasıyla açılsın diye bir teklif geldi mesela. Gelecek büyük ihtimalle ki bence öyle de olmalı. E, çünkü herkes her şeyi yazabiliyor. Evet, sosyal medyanın çok büyük bir gücü var. Siz de biliyorsunuz ya artık sanatçılar bile sosyal medyada patlıyor. E, bu korona döneminde iki aydır aşağı yukarı e, evde konserler verilmeye başlandı. Yani zaten Türkiye ve dünya e, çok farklı bir sürece girdi bence. Bundan sonra hiçbir şeyin ben eskisi gibi olacağını düşünmüyorum ve şunu düşünüyorum.
Evet.
E, bütün arkadaşlarıma, şu an yayını izleyen bütün dostlarıma şunu öneriyorum. İnternet üzerinden güzel işler yapanlar hakikaten ayakta kalacaklar Cengizhan Bey. Ama e, diğer türlü her şey çok değişti artık. Yani insanlar eskisi gibi sarılmayacak birbirine. İnsanlar eskisi gibi taksi kullanmayacak mesela. İşte toplu taşımayı kullanmayacak. E, artık yeni bir işe başlarken, yeni bir iş arayışına girdiğinde e, hani önceden işverenler bakardı ya karşıdan gelen kişinin durumlarına, ama şimdi tam tersi olacak. Yani işe başlayacak kişi bakacak. Çünkü çok farklı bir süreç oluştu. Dünya bence resetlendi ve yeniden şekillendi. E, ve dijital bu anlamda gerçekten çok önemli. Bizim sektörümüz anlamında e, çok faydasını görüyoruz. Çünkü her sanatçının e, ulaşabileceğimiz hesapları var. E, oradan direkt bağlantılar kurabiliyoruz. E, işte biz size çok rahat, atıyorum, radyolara çok rahat ulaşabiliyoruz. İşte Instagram'larından, Facebook'larından ya da diğer mecralarından radyolara ulaşabiliyoruz. Bir işi çok daha hızlı bitirebiliyoruz işin gerçeği.
Evet.
Yani e, önceden mesela bir iş yapacağımız zaman ne derdik? Ya işte gel bir konuşalım. Giderdik, bir gün kaybı, bir saat kaybı yaşardık. Ama şimdi öyle bir şey yok. Şu an senin sizinle konuştuğum gibi bir telefon var, bir WhatsApp var. Yazıyorum, alo diyorum ve hemen e, konuyu bitirebiliyoruz, çözebiliyoruz. Tabii dijitalin önemi çok büyük ve ben bu dijitalin daha da büyüyeceğine inananlardanım. Hatta geçen e, bu pandemi sürecinde mutlaka siz de görmüşsünüzdür, bir gazetecisiniz her şeyden önce ve işini çok iyi yapan bir gazetecisiniz. E, sosyal medya uygulamaları, işte yemek şirketleri, e, isim vermeyeyim ama cirolarını yüzde beş yüz falan arttırmışlar son iki ay içerisinde.
Evet.
Ve e, işte bu ne kadar güçlü olduğunu dijitalin aslında hepimizin gözü önüne sermiyor mu? Yani ben size de sorayım bunu.
Kesinlikle.
E, bu, bu çok başka bir güç oldu artık. Dijital, her şey dijitalden yürümeye başlıyor. Ya un kapanı vardı. Cengizhan Bey, ben İstanbul'dayım. Un kapanı diye bir yer evet var ama yok. Yani artık yok. E, artık her şey dijital mecra üzerinden. Şu an ben bile bir şarkı söyleyip e, YouTube kanalı açıp kanala yükleyebilirim. E, bunun için ekstra bir maliyete de gerek yok. E, yani Çok farklı bir güç oldu. Çok kolay oldu bence. Dijital kolaylıktır ama doğru kullanıldığı sürece. E, yoksa herkese her şeyi yazdığınız insanları, bizim de başımıza geliyor, rahatsız ettiğiniz sürece de dijital problemli bir şey.
Evet.
E, hiçbirimizin elinden telefonlarımız düşmüyor. E, telefonsuz yaşayamıyoruz artık. E, ben hep şunu söylerim. Hani doksanlarda on üç on dört yaşlarında falandım. Japonya'da televizyonda gördüm cep telefonu. <laughs> Dedim ki ya olur mu öyle şey, telefon cebe konur mu falan. Ama işte olabiliyor ve daha da iyiye gidecek diye düşünüyorum ben. Şahsi fikrim.
Evet. Evet, tespitleriniz gerçekten çok önemli. Altını çizdiğiniz noktaları gerçekten katılmamak mümkün değil. E, Mavi Bey, tabii siz sanatçı menajerliği de yapıyorsunuz. Biraz oradan bahsedersek, sanatçı menajerliği anlamında neler söylersiniz?
Ya tabii e, o iş çok zor. E, şimdi ben menajerliğe şöyle bakıyorum. Yani bu benim şahsi fikirlerimdir arkadaşlar bu söylediklerim ama e, menajerlik çok önemli bir iş Cengizhan Bey. Bir sanatçı size güvenip sizinle anlaşıp e, bir şeyler yapmak istiyor ve siz o insan için bütün çalışmaları yapmanız gerekmekte. E, radyo P R'ı, basın P R'ı, sahne çalışmaları, konser, ya siz koşturmalısınız. Yani çünkü o bir sanatçı. Ben her zaman şunu söylüyorum kendi sanatçılarıma da, sevgili Refika'nın menajerliğini yapıyorum. Selam olsun ona da. Yani e, daha önce de daha önce başka isimlerin de menajerliğini yaptım. Hep şunu söylüyorum. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Halletmesi gereken benim çünkü. Çünkü sen bunun için bana bir ödeme yapıyorsun ve ben senin için çalışıyorum. E, tabii menajerlik çok daha başka bir iş, çok daha önemli bir iş. Yani insanların para kazanmasına vesile olmanız gerekiyor ki e, siz sanatçınıza para kazandırırsanız siz de para kazanırsınız. Düz matematiktir. Her şeyde olduğu gibi. E, ama çok daha zor işin gerçeği. Çünkü az önce de söyledim bizim sektörle alakalı sorunuzu sorduğunuzda. E, çok fazla rakibimiz var. Çok fazla sanatçı var.
Evet.
E, mekanların e, artık e, sahne mekanlarının şartları çok değişti. Yani şunu söyleyebiliyor mekan. Ya işte e, sen gelmezsen X bir sanatçıya Y gelir diyor. Çok önemli değil diyor. Yani e, piyasada biraz düşürüldü işin gerçeği bu manada, olumsuz anlamda. E, ama çok zor bir iş, ama çok önemli bir iş hakikaten. Çünkü e, şöyle düşünün Cengizhan Bey, siz bir single yaptınız, bir albüm yaptınız, tuttunuz benimle anlaştınız.
Her şeyiniz ben olmam lazım. Bana güvenmeniz lazım. Sizi parlatacak olan kişi benim aslında. Yani bunu egosal anlamda söylemiyorum. Yani e, sizin ekmek kazanmanızı sağlamanızı, yani para kazanmanızı sağlayacak, tanınmanızı sağlayacak kişi benim. Ben çok menajer biliyorum. İsim vermeyeyim ama böyle oturduğu yerden o olmaz, bu olmaz, orası olmaz. Ya ne gideceğim, atarım bir mail. İşte az önce dijital dedik ya, o kadar da kolay değil aslında. Bazen de gitmek gerekiyor menajerlik anlamında. İnsanlarla konuşmanız gerekiyor. Yani bütün televizyonlarda, işte kamu spotlarında, reklamlarda özellikle son üç aydır görüyoruz ya, çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Yani menajerlik çok başka bir sektör, çok başka bir yer. E, artık önüne gelen hani ben menajerim demeye başladı. E, ben de bazen sorasım geliyor, ne yapıyorsun mesela? İşte diyor ki ben radyo ayarlıyorum. E, menajerlik radyo programı ayarlamak değil ki. O başka bir şey. Yani e, sahne ayarlaman lazım. Ne bileyim e, büyük projelerde kendi sanatçını bulundurman gerekiyor işin gerçeği. Başlı başına çok zor ama çok güzel bir iş. Ve en önemlisi e, Refika'nın, Refika'dan ben bu anlamda çok memnunum. E, sanatçının size inanması gerekiyor. Direksiyonu size vermesi gerekiyor ve çok iyi anlaşmanız gerekiyor ikili olarak. Yani normal olarak da oturup sohbet ediyor olabilmeniz gerekiyor. E, ne siz onu ezdireceksiniz, ne o sizi ezdirecek. E, böyle bir iş menajerlik. Yani ama tabii enerjisi çok daha fazla e, yüksek ve yorucu bir iş işin gerçeği. Bir de üzerinizde bir sorumluluk var Cengizhan Bey. Yani o insan size ödeme yapıyor, maaş veriyor ya da işte para veriyor ya da yüzde veriyor, her neyse nasıl anlaştıysanız. Ama onun için hiçbir şey yapmazsanız, benim hayat felsefem odur. Ben Cengizhan için hiçbir şey yapmazsam ben nasıl bakacağım ki onun yüzüne? Hani inanın bakamam. Ee, çok iyi anlaşıyorsanız sanatçılarınızla, biraz da çalışıyorsanız, bakın biraz diyorum. Ee, benim hayat felsefem şu Cengizhan Bey. Çalışan her şeyi başarır. İş ne olursa olsun, menajerlik olsun, market işletmeciliği olsun, kaportacılığı ne olursa olsun, çalışan, düzgün çalışan, yalan söylemeyen, dürüst çalışan her şeyi başarır. Bundan emin olabilirsiniz yani.
Evet. Çok teşekkürler Mavi Bey programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. E, bu
Son olarak medyaya dair, hayata dair neler söylersiniz? Son sözleriniz neler olur? Bizim için.
arada hemen söyleyeyim. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ben sizi çok seviyorum. İlgiyle de takip ediyorum. Müthiş işler yapıyorsunuz. Ee, çok başarılı bir yolda ilerliyorsunuz. En kısa zamanda sizin o taraflara da gelip ziyaret edeceğim. Kahvenizi içeceğim az önce de söylediğim gibi.
İnşallah, tabii bekliyorum. Bekliyorum.
Ee, yani medyadaki arkadaşlara şunu söylüyorum. Medya sektörü çalışanları olarak hepimiz.
Ya birbirimizi kötülemektense, birbirimize darbe vurmaktansa birbirimize destek olalım. Ben her zaman mesela inanın şu görüşteyim. Ne yaşarsam yaşayayım. Ya ben mesela başka bir P R şirketiyle niye dirsek temasında bulunamıyorum? Yani e, ya destek olun arkadaşlar. Hani mavi şöyle, X böyle, Y böyle hiçbir anlamı yok. E, çünkü başkalarına prim veriyorsunuz. E, yaptığınız işe leke sürdürüyorsunuz. Bakın hep deriz, müzik e, dediniz ya hani müzik sektörü diye. Çok büyük bir dünya ama aslında o kadar küçük ki Cengizhan Bey. Pat diye karşınıza çıkar. Bir yerde mutlaka karşınıza çıkar. O yüzden ben bu sektördeki çalışan radyocu, televizyoncu, radyo P R'cısı, basın P R'cısı bütün arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Destek olalım birbirimize. Biz birbirimize destek oldukça her zaman güçlü olacağız. Ama biz birbirimizin kuyusunu kazmaya çalıştıkça, birbirimizin arkasından konuştukça ya da birbirimizi kötüledikçe hakikaten işin içinden çıkılmaz bir hale gelecek ve yani sizin de görüşünüzü sorayım. Hiç kimse kazanamaz Cengizhan Bey. Siz de kazanamazsınız bu şekilde olursa, ben de kazanamam.
Kesinlikle.
Ben Cengizhan'a destek olacağım, o bana destek olacak. Benim hep hayalimdir ya. Ben niye mesela hiçbir P R şirketiyle dirsek teması kuramıyorum? Çünkü şunu diyor P R şirketi. Eyvah Mavi mi? Ya bak onun da P R şirketi var. Aman ha gider sanatçı falan. Ya böyle bir şey yok. Sen anlaşmışsın. Sen anlaşmanı yapmışsın. O insanla çalışıyorsun. Ben niye senin ekmeğini önünden almaya çalışayım? Niye seni küçük düşüreyim? Ya bu bir tercih meselesi. Beni tercih etmez. Benim şirketimi tercih etmez. Başkasını tercih edebilir. Ama hep şunu söylüyorum. Sizin gibi e, insanlar iyi ki varlar. E, ben çok onur duydum bu programa davet ettiğiniz için. E, çünkü ben bir sanatçı değilim. E, o yüzden hakikaten çok gururlandım. Bugün hatta bir gözlerim bile doldu, pardon, dün siz yazınca. Ya dedim ne güzel bir şey bu. Demek ki ben doğru şeyler yapabiliyorum ki e, buralara davet ediliyorum, böyle güzel programlara. Ya destek olalım arkadaşlar. Bütün herkese söylüyorum. Radyoculara, televizyonculara eleştirinin, kötülemenin sonu bitmez. Ve bakın e, şu mübarek günde bayramdayız. E, korona diye bir şey yaşadık. Yaşıyoruz hala. Ya hayat o kadar kısa ki, o kadar pişman oluruz ki, hepimiz için söylüyorum bunu. Yani inanın o vicdan e, çok kötü yerlere sürükler insanı. Para kazanmak için her şey para değil bu hayatta. Evet, hepimiz para kazanmak için uğraşıyoruz. Hani şimdi bana diyecekler ya Mavi çıkmış orada diyorsun ki şöyle böyle, ama gerçekten her şey para değil. Yani Dostluk var, arkadaşlık var, birbirine destek var. Biz bütün bu karanlıklardan aydınlıklara birbirimize destek olarak çıkmak zorundayız. Bütün sektördeki arkadaşlarımdan tek istediğim o benim. Ee, ne kadar uygulanır, uygulanmaz bilmiyorum ama sizler, bütün radyolar, televizyonlar iyi ki varsınız. Bu arada buradan bizimle işbirliği yapan yapmayan bütün radyolara sonsuz sevgilerimi iletiyorum. Yönetimlerine, programcılarına. Onlar da siz de bizim kahrımızı çekiyorsunuz aslında. Biz de sizi bazen yoruyoruz. Ee, size de sonsuz teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum bu yayına da e, konuk olduğumuz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz radyo P R danışmanı, sanatçı menajeri Mavi Küçükünal'dı.
Çok sağ olun.
Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.